Öncelikle hepinize merhabalar. Bugün Opel Crossland marka aracımızın bir iki turbo Quick Shift şanzımanı, şanzımanlı aracımızın tanıtımını yapacağım size. Aracımız öncelikle bir iki motor olup yüz otuz beygirdir. Quick, Quick Shift şanzımanı vardır, altı ileridir. Tam otomatik bir şanzımandır. Aracımızın şimdi burayı tanıtmaktan başlayalım. dört camımız otomatiktir. Tek kaldırıp tek indirme. Arka camın kilidi, çocuk kilidi. Aynalarımız elektrikli olup ısıtmalıdır. Burada far kumandalarımız var. Ön sis, arka sis. Otomatik konuma aldığınız zaman kendisi uzun kısa far yapar. Uzun kısa far açıp kapatma düğmesi de burada. Far yükseklik ayarımız, gösterge ışık ayarımız. Burada cruise kontrollerimizin ayarı var. Şöyle kontağı açayım. Bu hız sınırlayıcımızın düğmesi. Bir dakika, araç çalışmamız lazım. Görmüş olduğunuz üzere hız sınırlayıcı bu. Buradan yükseltip alçaltıyoruz hızını. Bu açma, devreye sokma, devre dışı bırakma. Bu hız sabitleme. Şu an çalışmaz ama belli bir hızdan sonra çalışır. kırk kilometrenin üstüne çalışır. Bu memory tuşu ise tabela tanıma sistemi olan araçlarda, şurada tabela tanıma sistemi olan araçlarda farz edelim uzun yolda doksandan gidiyorsunuz, tabelayı araba tanıdı. Buna iki defa böyle bastığınız zaman araba hızı yüz yirmiye alır. Kendisi hız sabitlemenin hızını ayarlar. Hiçbir düğmeye artı eksi falan yapmadan. Burada ise sesli kontrolümüzün düğmesi var. Buna uzun süre basılı tuttuğumuz zaman Siri ya da Google Asistan devreye girer. Basıp çektiğimiz zaman aracımızın kendi asistanı devreye girer. Bu telefonu cevaplamak için. Şarkı değiştirme düğmeleri, ses kapatma, ses açıp kapatma. Burada bu ekran opsiyondur arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu ekran sekiz inç olup Apple CarPlay, Android Auto destekleyen bir ekrandır. Buradan kaynaklardan, buradan flash taktığınız zaman flash belleği okur. Radyo, U S B, iPod, iPod olduğu zaman burada navigasyon tuşumuz vardır. Bu arabanın içine gömülü biraz şeydir. Bir navigasyondur. Yani bu ekstra, bunların hepsi opsiyondur. Teyip, navigasyon, bunlar normalde standartında yok. Her şey vardı aracımızda, navigasyonda. İstanbul. İstanbul.
Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar İstanbul yazdığınız zaman size istediğiniz yere girdiğiniz zaman hemen götürür. Fatih İstanbul. Götürür bizi Fatih İstanbul'a. Gördüğünüz üzere okey. Şu an ayarladı. Ekranda gördüğünüz üzere yönergeleri açtı. Kaç kilometreymiş İstanbul Kars'tan İstanbul Fatih'e bin dört yüz otuz iki kilometre. Size burada her şeyi göstermekte zaten. Gördüğünüz üzere. Burada arkadaşlar telefonu Bluetooth'a bağladığımız zaman burada rehber falan çıkar. Set tuşunda ise profilleri seçebiliyorsunuz. Mesela iki nolu profile geçelim. Buradan ses ayarlarını falan yapabiliyorsunuz. Her şey buradan dağılım, ön arka. Bu dokunmatik ekran sesi, dınk dınk ediyorum sesi. Hıza bağlı ses adaptasyonu. Bu asistanımızın ses ayarı. Telefon zil sesi ne kadar çalsın buradan. Burada ayarlarımız var seçeneklerde. Sistem parametreleri. Mesafe tüketim falan seçiyorsunuz. Burada lisanslar var. Tarih saatleri var. Ekran ayarı var. Buradan animasyonlu metinler ve aydınlatma gücünü ekranı seçiyorsunuz. Ne kadar ışıklı bir şey olsun diye. Buradan profilin ismi ve fotoğraf ayarlarını yapıyorsunuz. Burada ise Apple CarPlay'imiz var. Ve hemen Apple CarPlay'i bağlayayım. Şu an bağladım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere Apple CarPlay hemen geldi. Buradan işte navigasyon, WhatsApp, şarkı falan. Onları ayarlıyorsunuz. Hemen devam edelim. Burada Android Auto da destekliyor ekranımız. Wi-Fi bağlantısı falan buradan. Burada bu araçlarda şerit takip falan oluyor. Onların arabalar, araç ayarlarını görüyorsunuz. Bizim aracımız da olmadığı için yok. Bize sadece şeritten çıkma ikazı var. Araç ayarlarında ise farın arabayı stop ettikten sonra ya da açtıktan sonra kaç saniye yanıp söneceğini ayarlıyorsunuz. Konfordan ise geri vitese takıldığı zaman mesela ön camda otodaysa bu silecek kolu. Arabaya bastığın zaman burada eğer ki yağmur görse sensör hemen arka sileceği de devreye sokuyor. Onun ayarı, hatta animasyonu da izleteyim.
Araca erişimde ise sadece anahtar üzerinden kilit açma, kilit kapama, bir de bagaj açma tuşu var. Buna basılı tuttuğunuz zaman eğer ki tüm kapılar birden açar ama bu sadece yalnızca bagaj kilidinin açılmasını açarsanız ise buna basılı tuttuğunuz zaman sadece bagaj kilidinin kilidini açar. Güvenlikte ise sürüş yorgunluk uyarı, yorgunluk uyarısı var. Araba sizin hareketlerinize göre yolu tanıyıp ne yaptığınızı, direksiyonu tanıyıp ona göre size bir yorgunluk uyarısı verir. Burada ise tam otomatik dijital bir klimamız var. Menüye bastığımız zaman buradan her şey görünür. Ben şöyle açayım. Ön cama verme, yüze verme, ayağa verme. Buradan ısı ayarını yapıyoruz. Buradan havanın ne kadar kuvvetli üfleyip üfleyemeyeceği. Burada çift taraflı klima olduğu için bu da diğer tarafın ayarı. Seçeneklerde ise otoya aldığımız zaman otomatik modda klima, klima ne kadar çok fan hızını arttırsın arttırmasın. Klimayı da buradan açıp kapatabiliyoruz ama gerek yok bence. Burada da düğme var. Oto konumunu alma klimayı. Aynı tuş yine burada da var. Oto konumunu alma. Mono dediği zaman ise iki tarafın aynı anda bir tarafa yapıldığı zaman iki tarafın aynı anda yapılmasıdır. Ayrı ayrı yapmak isterseniz monoyu kapatabilirsiniz. Ön cam, ön cam hızlı buhu çözme, arka cam rezistansı ve bu ayna ısıtmadır. Oto konumu, ara, araç içi iç hava sirkülasyonu, klimanın düğmesi. Burada ise E S P'yi kapatacağımız tuş var. Kapattım E S P'yi. E S P'yi açtım. Lastik basınç ayarı. Şeritten çıkma. Şerit, daha doğrusu ihlali, uyarı. Gördüğünüz üzere zaten hemen orada kapattığım için uyarısı çıktı. Start stop açıp kapatma, park sensörünü açıp kapatma. Burada ise bir tane on iki voltluk çakmaklığımız var. U S B girişleri. Bu el frenimiz manuel. O hiç iyi olmamış. Kol dayamamız var bir tane. Onun dışında kadranda şurada bir çek tuşu, çek tuşu vardır. Buna bastığın zaman araba çalıştığı zaman lastik basınçlarını gösterir. Bakıma kalan, bakıma kalan süreyi gösterir. Ve arabada herhangi bir sorun olup olmadığını gösterir. Benzin göstergelerimiz. Aracımız hemen size ortalama tüketimini de göstereyim. yüz kilometreye on litre diyelim. on litre yakıyor, dokuz nokta sekiz. Onun dışında burada kararan bir aynamız var. Şöyle hemen arka yaşam alanına geçelim.
Arkadaşlar ben bir yetmiş beş boyunda bir insanım. Yani ben bana göre bence baş mesafesi şöyle söyleyeyim bir karış falan. Diz mesafesi ise o da dört parmak. Yani arkada olan rahat rahat oturabiliyor. Arkalarımız dört cam dediğim gibi otomatik. Arkadan ön tarafın görünümü bu şekilde. Koltuklarımız böyle. Şimdi size hemen bagajını göstereyim. Aracımızda geri görüş kamerası vardır, bilginiz olsun. Bagajımız da böyle. Yetebilecek kadar iki üç kişilik bir aileye. Aydınlatmamız var bagajda, o önemli. Ön arka park sensörlerimiz var, o da önemli bir detay. Şöyle hemen motorunu da göstereyim size. Ha bu arada arkadaşlar ön far grubunun hepsi sis farlar da dahil olmak üzere hepsi led fardır. Hemen yakayım onu da göstereyim. İyi aklıma geldi. Gördüğünüz üzere şurada gördüğünüz üzere sensörlerimiz var. Şey takibi falan. Motorumuz ama kaputumuz amortisörlü. bir iki motor. yüz otuz beygirlik bir mo- motordur. bir iki yüz otuz beygir turbolu. Otomatik bir şanzımanı vardır. iki yüz otuz Newton metre sanılmıyorsam torku var. Gidişi üzmez. Aracın ağırlığı zaten bin üç yüz kilo. Şöyle jantlarımızı göstereyim. on altı inç boyutunda. iki yüz beş, iki yüz on beş, elli beş, on altı. Aracımız böyle. Şöyle bir daha göstereyim. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.